Çok orta. Orta yani, çok böyle bayılmadım. Kurutmuş, çok kurutmuş.
Hmm.
Çok kuruttuğu için de güzel bir keyifli değil yani. yani.
Tamam, yemekte zorlanıyorsun.
Evet. Yoksa onun dışında da herhangi bir sorun yok aslında çok fazla. Ama ben böyle bir hamburger yerken böyle çok lezzetli bir şey yemek isterim açıkçası.
Puanlarını alayım.
Ben buna beş puan veriyorum.
on üzerinden beş, evet.
on üzerinden beş veriyorum. Buna da on üzerinden beş veriyorum.
Peki.
Evet. Yani bunun köftesi küçük, bunun tuzu yok.
Hı hı.
Böyle. sekiz.
Bunu bayağı beğendin.
Beğendim ben bunu, sekiz.
Güzel.
Buna da altı veriyorum. Bu da kuru, kurumuştu biraz. Köftenin porsiyonundaki şeyi de küçüktü hamburgerin.
Hı hı. Evet, puanlarımız beş, beş, sekiz, altı. Son kararın.
Son kararım.
Peki.
Puanlar açılmadan ben bir şey söyleyebilir miyim? Ben e, yüzde yüz eminim ki her gelmenizde bu oluyor.
Söyle.
Bu sekiz puan verdiğiniz tabak bence Seda'nın. Siz hep onu kayırıyorsunuz. Bana hep böyle geliyor ki her verdiğiniz puan niyeyse Seda'ya. Ne için mesela?
Arkadaş başka yerde yarışıyor herhalde.
Biz de onunla aynı emeği veriyoruz.
Birincisi bana böyle bir ithamda bulunamazsın. Bence yanlış programda mı yarışıyorsun ya da izliyorsun? En az iki üç haftadır bildiğim kadarıyla, yanlış hatırlamıyorsam hafızamı yitirmediysem altın alamıyor benden.
Daha fazla.
Hani sana daha yüksek puan vermişimdir. Eğer bir haksızlık yapılacaksa de ki bana neden de hak etmediğim puanları verdiniz de. Bence onu sorgula.
Şöyle oldu ki ben buraya bugün gelmedim, dün de gelmedim. Ben buraya bir aydan geçiktir biliyorsunuz ki ben buradayım ve programdayım.
Evet.
Siz zaten haftanın iki günü burada puanlama yapıyorsunuz.
Evet.
Bunun mesela bir ayda e, on tane çeyrek verdiyseniz sekizi Seda'ya, ikisi de diğerlerinedir.
Evet. Yemek de yapıyorum arada.
Öyle yapıyorsunuz.
Cansucuğum orada beni sorgulamayacaksın. Diyeceksin ki ben bu a, çeyrekleri kazanamadıysam Seda kadar iyi yemek yapamıyorum demek diyeceksin.
Siz onu kayırıyorsunuz. Başka hiçbir şey değil bu şefim.
Yani bence buradaki e, kötü puan alanlar iyi puan alanlarla kendilerini kıyaslasın. Neden ben bunu alamıyorum? Demek ki kötü yapıyorum da bu puanı şeften alamıyorum diye sorgulasınlar. Sonuçta gene söyleyeceğim. Ben tornacı değilim, şefim, aşçıyım, yemek yapıyorum. Ben de iyi de bileceğini düşünmüyorum. Teşekkür ederim.
Ben de burada el lezzetime güveniyorum ve sizin verdiğiniz puan, puanları, düşük puanları sonuna kadar protesto ediyorum.
Kabul etme puanımı o zaman.
Evet, kabul etmiyorum.
Tamam, o senin kararın, kabul etme.
Evet.
Daha puanlar bile açıklanmadı. Açıklanmadan tartışmaya başladık. Yani Suna Şef'i de burada çileden çıkaracaksınız yakında.
Ya evet, gerçekten bu beni çok rahatsız ediyor, bu puanların sorgulanması. Hani madem öyle gelin siz tadım yapın diyeceğim. Hani fark, ben orada olurdum, siz burada olur. Neyse, tadımı kaçırmayacağım. Çok lezzetli bir tabağa güzel bir puan verdiğimi düşünüyorum.
Evet, bir de şunu vurguluyorum, bir de şunu vurguluyorum. Suna Şef'im dahi kimse hangi tabağın kime ait olduğunu bilmiyor zaten.
Kesinlikle bilmiyoruz.
Bilmiyor ve tabaklara bakınca zaten hepsi birbirine benziyor.
Bilmek de istemem zaten yani hani. Evet.
Açtın lezzetine baktın, puanını verdin. Beş verdiğin tabakla başlayalım.
Ay sanki altını beraber onlarla bölüşüyorum yani, ne münasebet. Allah Allah, bana ne, kim kazanırsa kazansın, neyse.